Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkesin ücretsiz alabileceği yeni ödülleri ve tek bir karakterle yapılan dünya kupa rekorunu göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam edeceğim. O videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve abi tabii ki de her zaman olduğu gibi ilk öncelikle dükkanında en sağından içerik üreticilerine destek bölümünden ustayı destek yerine yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve tabii ki artık her videoda yapmaya başladım. Kuru kuruya like isteyince o kadar çok like gelmiyor ama o videoda bir kostüm alınca videoya gerçekten güzel like'lar geliyor. O yüzden bugünkü alacağımız kostüm ise arkadaşlar buradaki özel kostüm olan Yeşim Ajan Colt kostümü. Ve bu kostümü bende normal Ajan Colt olduğu için yarı yarıya indirimli bir şekilde alacağım. Ve bu kostümü de almamla beraber arkadaşlar bütün Colt'un kostüm koleksiyonunu tamamlamış olacağım. Ve sizler de tabii ki de videoya daha çok like atacaksınız. O yüzden ne duruyorsun? Ustayı da desteklemiştik zaten, yetmiş beş elması laps diye abi Colt'a veriyorum ve Colt'u ne yapıyorum? Yeşim Ajan Colt'u döndürüyorum efendim. Şöyle hemen şimdi seç diyeceğim ve şuradaki ücretsiz ödülleri de toplayıp arkadaşlar bendeki Colt kostümü koleksiyonunu sizlere bir göstermek istiyorum abi. Acayip bütün kostümler var bende. Hatta şöyle de Colt'a geçtim ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bende dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane Colt kostümü var abi. yirmi bir tane Colt kostümü. Hani eksik olan şey de Mecha Colt'un renk seçeneği bir tane. Onu da alırız yani, çok önemli değil. Hatta bu videoya beş bin like gelirse bir de şunu yapıştırırız abi. Çok önemli değil dediğim gibi. Ee, onun da haricinde arkadaşlar saf altın ve saf gümüş de dahil olmak üzere eski özel bu futbol kostümüne dahil olmak üzere Colt'un her kostümü var bende. Ajan Colt ve mücadeleci Colt'ta dahil. Şu kostümü de arkadaşlar seç diyelim ve videonun sonunda da bu kostümü deneyeceğim. Maç atacağım. Ajan Colt'la arasındaki farkları sizlere söyleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Ve herkesin ücretsiz alabileceği yeni ödülleri göstermeden de önce arkadaşlar sizlere şuradan hemen liderlik tablosuna giriyoruz arkadaşlar. Dünya Savaşçılar dediğimizde abi buradan öncelikle Rico'yu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, Rico burada ve gördüğünüz gibi Vital Shark adlı oyuncu arkadaşlar Rico'sunu tam elli bin kupa yapmış. Oha birader. Çüş demek istiyorum. Gerçekten elli bin kupa nedir abi ya? Hani arkadaşlar bunun bir mantığı yok gibi geliyor bana. elli bin kupa tek bir karakterle. Bundan öncesinde sanırım yine Vital Shark ya da başka bir oyuncu, tam hatırlamıyorum. otuz bin kupa bildiğiniz gibi Mo yapmıştı arkadaşlar. Bir önceki sezon veya ondan önceki sezon. O bir karakterle yapılmış Brawl Stars'taki dünya kupa rekoruydu. Ancak onu Vital Shark dediğim gibi ya kendi rekorunu ya da başkasının rekorunu elli bin kupayla geçmiş durumda. Tek bir karakterle bakın arkadaşlar, birçoğumuzun, bu videoyu izleyenlerin birçoğunun ben biliyorum ki kupası elli bin değil abi. Bu adam gitmiş abi tek bir karakteri elli bin kupa yapmış ve şu an Prestige'de de birinci sırada galiba. Aynen. Abi inanılmaz bir rekor arkadaşlar. Bu nedir ya? Oğlum tek bir karakterle nasıl elli bin kupa yapabilirsin? İnsan mısın birader dediğinizi duyar gibi. Mesela iki yüz seksen kazanma serisi yapmış abi Rico ile gördüğünüz gibi. E, şu an Vital Shark'ın da profilini inceliyoruz. E, yani inanılmaz bir rekor arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey yok gerçekten. Bakar mısınız şuraya?
Abi elli bin kupa tek bir karakterle yapıp dünya kupa rekorunu kırmış abi, tek bir karakterle yapılan elli bin kupa arkadaşlar, şaka değil yani. Yani buradan da Brawl Stars artık kupa kasmanın ne kadar kolaylaştığını da görebilirsiniz. Tabii ki de bu onu yaptığı şeyi küçümsediğim anlamına gelmiyor ama Brawl Stars'ta kupa kasmak artık gerçekten kolaylaştı. Hani total kupayı elli bin yapmayı bırakıp tek bir karakterle elli bin kupa yapan insanlar görüyoruz artık. Belki ileride bundan e, ilerisinde arkadaşlar tek bir karakterle yüz bin kupa yapan oyuncular çıkacak, bilmiyorum. Ama inanılmaz bir rekor olarak abi Brawl Stars tarihine geçti. Hani bu rekorun anlamını size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Zamanda Ekvak bildiğiniz gibi ilk elli bin kupayı yapmıştı. Bundan belki üç sene önce falan, belki dört sene önce tam hatırlamıyorum. İlk elli bin kupa yaparak Brawl Stars'taki total kupa rekorunu kırmıştı. Bu adam şu an elli bin kupayı sadece bir karakterle yapıyor. Yani ne kadar büyük bir kupa rekoru olduğunu e, siz düşünün arkadaşlar. Belki de hiçbir zaman kırılamayacak bir dünya kupa rekoru olabilir tek bir karakterle yapılan diye düşüneceksiniz. Ancak ikinci kupa rekorunu göstermek istiyorum abi size. Ve o da tabii ki de e, birçok kişinin bildiği Izana adlı oyuncudan geliyor. Izana bildiğiniz gibi Bea'yi çok iyi oynuyor ve çok seviyor. Ve o yüzden de şu an Izana'nın B'sine girdiğimizde de onun da B'sinin kırk dokuz bin beş yüz otuz üç kupada olduğunu görebilirsiniz abi. Yani Rico'ya da oldukça yaklaşmış. Son beş yüz kupa kalmış. Sezonda perşembe günü bitiyor zaten. Yani daha önünde baya bir zamanı var. beş, beş buçuk günlük falan bir zamanı var. Bu süre zarfında da kesinlikle zaten o da elli bin kupayı yapıp e, bırakır. Acaba hangisi hangisini geçecek? Sezon sonunda gerçekten onu da çok merak ediyorum. Yani Izana B mi daha önde bitirecek? Hani elli bin küsuratı kimin daha yüksek olacak? B'nin mi yoksa Rico'nun mu? Bunu da göreceğiz. Bu neden önemli diyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi bu sezon normal sezonlara göre de birazcık uzun olduğu için belki bir daha hiçbir zaman bu kadar uzun bir sezonda olmazsa dünya karakter kupa rekoru bu oyuncuların elinde kalacak ve bir daha hiçbir zaman dediğim gibi geçilemeyecek arkadaşlar. O yüzden önemli hangisinin önde olduğu. Şu an Rico dediğim gibi tam elli bin kupayla B'nin önünde, Izana'nın B'sinin önünde. Bakalım sezonu kim daha önde kapatacak arkadaşlar. Bu da önemli bir soru işareti diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi önde olan taraf bir daha belki de Brawl Stars tarihinde hiçbir zaman geçilemeyecek abi. O yüzden çok önemli bir e, son beş gün abi iki oyuncu içinde. Ve burada da bakıldığında arkadaşlar B'sinin kazanma serisinin iki yüz doksan altı olduğunu görüyoruz. Savaşlarına girdiğimizde durumlar böyle abi, gördüğünüz üzere. Tek bir karakterle de elli bin kupaya yaklaşmış dediğim gibi B ile. Bunlar bu ikisi arkadaşlar dediğim gibi kıyasıya bir yarış halindeler. Son beş gün bakalım kim daha önde bitirecek. Hani elli bir bin falan muhtemelen olacak ikisinden biri. Bakalım hangisi olacak abi, onu da göreceğiz. Ancak bu iki dünya kupa rekorunu da sizlere göstermek istedim. Şu anki sezon kupalarında falan görüyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ve artık bunu da gösterdikten sonra videonun başında da bahsettiğim üzere herkesin ücretsiz alabileceği yeni ödülleri sizlere göstermeye başlayayım. Evet, herkesin ücretsiz yeni ödüller kazanacağı, alabileceği yerin ismi ise arkadaşlar Supercell I D sitesi. Supercell I D sitesinin linkini ben videonun açıklamalarına koyacağım ancak mesela Supercell Store'da girdiğinizde sağ tıklarsanız I D Rivers bölümüne tıkladığınızda ulaşabiliyorsunuz bu siteye, ancak ben bu sitenin sabitlenmiş yorumunu arkadaşlar Supercell I D sitesini bırakacağım. Sizler de eğer ki puanınız yetebiliyorsa bu ücretsiz ödülleri alabiliyorsunuz. Puanlar da buradan ücretsiz şekilde de kasılabiliyor ya da Supercell Store'da alışveriş yaptıkça da Supercell I D'de puan kazanabiliyorsunuz. Mesela nerede, nasıl diyeceksiniz? Mesela Brawl Pass Plus'ı aldığınızda artı beş yüz puan yanında bakın I D kısmına gidiyor gibi. Hem Supercell Store'dan alışveriş yaparak arkadaşlar Supercell I D'de puanlar biriktirebiliyorsunuz. Hem de abi tamamen ücretsiz bir şekilde burada yine puanlar biriktirebiliyorsunuz ve sizin de puanınız yetiyorsa uzun zamandır arkadaşlar sizlere belki bir senedir Bazı Brawl Stars'a gelecek Clash Royale ile alakalı ücretsiz ödüller gösteriyordum. Bunlardan hatta ikisi abi bildiğiniz gibi Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank kostümleriydi. Bunlar Supercell I D'de satışa sunuldu ancak diğeri de bildiğiniz gibi Clash Royale ile alakalı rozetlerdi ve onlar da şu an Supercell I D sitesinde satışa sunulmuş durumda. Daha doğrusu puanlarla ücretsiz alınabilecek vaziyette arkadaşlar. Yani eğer ki benim mesela şu an bin dokuz yüz elli puanım olsaydı bunlardan bir tanesini ücretsiz bir şekilde alabilecektim. Sizler de bin dokuz yüz elli puan yaparsanız abi burada kastığınız bu ücretsiz puanlarınızla buradaki rozetleri alabileceksiniz abi. Ve burada gördüğünüz gibi Goblin Ateşi diye bir rozeti var Clash Royale'in, Belalı diye bir tane daha var. Klarnet Gülümsemesi, sıkıl, e, Sıkılmış Prenses ve Şövalye Kutlaması. Onun haricinde mesela arkadaşlar buradaki diğer ücretsiz ödülleri de görüyorsunuz. Sadece puanla alınabilen ücretsiz ödüller. Burada işte görevler var. Burada bu görevler ekstradan sizlere puan veriyor. Burada ücretsiz puan kazanabiliyorsunuz Supercell I D sitesinde. Ayrıca Supercell bundan bir iki ay önce ilk defa bu siteyi duyurduğunda buraya ekstradan sizlerin daha rahat puan, ücretsiz puan kazanabilmesi için ekstra görevler ekleyeceğini söylemişti. Şu an o görevler halihazırda eklenmemiş durumda ancak zaman içerisinde daha yeni bir site arkadaşlar. Daha çok ücretsiz ödül kazanabileceğimiz, daha doğrusu ücretsiz buradaki puanları kazanabileceğimiz görevler de eklenecek arkadaşlar ve daha fazla biz buradan ücretsiz puan kazanabileceğiz. Bunu da sizlere söyleyeyim ancak dediğim gibi buradaki puanlarınızla beraber abi tamamen ücretsiz bir şekilde buradaki Clash Royale rozetlerini artık buradan alabiliyorsunuz. Beklemeye sona erdi. Evet, oradaki Clash Royale rozetlerini de arkadaşlar sizlere şöyle oyun içerisinden göstereyim. Mesela bakın bu kral rozeti. Onun haricinde burada domuz rozetimiz var abi gördüğünüz gibi. Değişik bir sesi var. Burada prenses rozetimiz var. Uyuyor, sen diye benziyor biraz. Burada bir tane daha Clash Royale ile alakalı rozetimiz var ve burada da Clash Royale ile alakalı Goblin rozeti var. Hepsi hareketli bu arada arkadaşlar ve dediğim gibi puanınız yetiyorsa abi ücretsiz bir şekilde Supercell I D'den bunu alabilirsiniz. Puanlarınızı da görmek için Supercell I D linkini dediğim gibi ben bu videonun sabitlenmiş yorumuna da bırakacağım. Evet, bunları da gösterdikten sonra şu Yeşim Ajan Colt'la beraber bir tane arkadaşlar normal B S C bu e, on beş galibiyet maçına girmek istedim. Bakalım orada neler yapacağız efendim ve kostümü deneyerekten videoyu o şekilde noktalandırmak istedim ve bugün sizlere Brawl Stars'taki son dakika gelişmelerini sunmuş oldum efendim. E, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir de şu kostümle bir deneyelim bakalım neler yapabileceğiz. Hadi bakayım. Hop. Şimdi arkadaşlar bu Ajan Colt'u sevenler için bir şey, bir kere biçilmiş kaftan, onu söyleyeyim sizlere. Çünkü Ajan Colt'un aynısı, sadece rengi yeşil abi bunun. Ajan Colt'un kırmızı bildiğiniz gibi. E, Ajan Colt'un atış efektlerini falan seviyorsanız kesinlikle bunu almanız gerekiyor. Çünkü Ajan Colt bildiğiniz gibi özel bir kostüm ve bir daha oyuna gelmeyecek abi. O yüzden hani Ajan Colt'tan e, hoşlananlar için biçilmiş kaftan dediğim gibi arkadaşlar. Bir daha sahip olunamayacak bir kostüm olduğundan dolayı Ajan Colt şu an onun muadili olaraktan oyuna geldi abi. Sadece rengi değişik arkadaşlar. Atış efektinden tutun her şeyine kadar aynı yani. Oğlum bir yerinde dur ya, yeter. O yüzden almanızı da önerdiğim bir kostüm efendim kendisi. Şu da gitti o. Öyle bir durum yani arkadaşlar. Bence gayet tatlı bir kostüm. Hoppa, babalar gibi oynuyordu Fuat Reis. Abi ya nasıl bir ulti ya o. <laughs> Yapma be kral. Tamam yani B S C bu on beş galibiyet mücadelesini oynayın arkadaşlar kesinlikle bence. Bitirin yani.
Oğlum şimdi beni alacak şimdi ya. Canımı toparlayayım bari. Neyse tamam. Sakin olalım. Sakin olalım, hemen gitmeyelim. Hop. Hayır. Abi Edgar neredesin ama bak bize maçı kaybettireceksin. Alo. Yani gitmeyecektim arkadaşlar. Gittim ve durumları görüyorsunuz başıma gelen. Tamam neyse sakiniz. Hop. Hadi oğlum. Tamam sakin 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 sakin. Yeneceğiz sakin. Sakin. Arkadaşlar birazcık konuşamıyor olabilirim şu an. Şu an birazcık sıkıntılardayız. Alıp kaçacağım, alıp kaçacağım, alıp kaçacağım. Alıp kaçtım. Geçmiş olsun. Tamam. Tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel. Bana bırak, bana bırak B S S. Allah kahretmesin ya. Bıraksana çocuğum, evladım. Bak şimdi ölecekler, az sonra ölecekler. Ölmediler. Güzel, tamam. Güzel, az, az kalsın yeniliyorduk arkadaşlar ama yenilmedik. Güzel. Tamam. Koltuğu da denemiş olduk. Yeşim Ajan koltuğu ve videoyu da burada noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Şöyle tabii ki de üç tane rastgele star hediyemiz var. Onları da bir açalım bakalım içinden neler çıkacak. Ender, Destansı, Meeple'ın bir rozeti gibi bir şey çıktı. Birinci star hediyemiz e, B S C on beş galibiyet mücadelesinden dolayı ve şurada da arkadaşlar şöylece dört tane de star hediyemiz var. Bunları da açaraktan videoyu ardından noktalandıracağım. Gizemli geldi, ne geldim? beş yüz e, mücevher. Güzel. Başka bir tane daha var hocam. Açtık ama neredesin babacığım? Evet, destansı geldi arkadaşlar. Buradan ne geldi? Buradan da Ender geldi ve videoyu da burada noktalandıracağım. Umarım da video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.